Atlantis yaşıyor değerli dostlar. Dünyanın tamamı Atlantis. Atlantis'te kıtalar kadar büyük krallar da var. altı bin kilometre boyunda krallar da var. dört yüz kilometre boyunda krallar da var. yüz insan boyunda krallar da var. Atlantis'te insanlar da, hayvanlar da, bitkiler de var. Atlantis'in kralı Atlas. Boyu kırk bin kilometre, ekvator kadar. Atlas'ın kafası Atlas Okyanusu'nun ekvatorun güney kısmında. Atlas'ın boynu Afrika ile Antarktika arasında. Atlas'ın sırtı Hint Okyanusu'nda. Atlas'ın sol kolu Herakles. Bir insan büyük bir karpuzu kucağına alır da taşırsa nasıl? Atlas da şu an dünyayı kucağında öyle taşıyor. Atlas'ın kalçası Avustralya ve Çin arası. Endonezya Atlas'ın kalçasını oluşturur. Atlas'ın bacakları ve ayakları yoktur. Atlas'ın belden aşağısı bir ejderhadır. Bu ejderha o kadar büyüktür ki büyük okyanusun tamamını kaplar. Atlantis kralı Atlas ağzını açmış, kendi kuyruğunu yani ejderhanın kuyruğunu ısırır. Atlas'ın kendi kuyruğunu ısırması dünyanın kendi kendini yenileyebildiğinin ifadesidir. Her ölümden yeni bir yaşam doğar. Her doğumdan yeni bir ölüm gerçekleşir. Cep telefonunuzdaki ya da bilgisayarınızdaki uydu haritalarına bakın. Atlas'ı apaçık göreceksiniz. Atlas'ın üzerinde bir sürü krallık var. Asya Krallığı bir sumo güreşçisidir. Ve Asya kıtası kadar büyüktür. Sol bacağını kaldırmış ve onun sol bacağı Çin, Japonya'dır. Atlas o kadar büyük bir kraldır ki Atlantis'in bütün kralları onun üzerinde yaşar. Atlantis'in bütün hayvanları, bitkileri ve insanları Atlas'ın üzerinde yaşar. Bana soracaksınız, Refik Korkmaz, sen hiç Atlantisli bir insan gördün mü? Elbette gördüm. İşte şu an sizinle Atlantisli bir insan konuşuyor.
Elbette gördüm. İşte şu an beni Atlantisli bir insan dinliyor. Dünyanın bütün insanları, hayvanları ve bitkileri Atlantisli insanlar, hayvanlar ve bitkiler. Bundan üç milyar yıl önce Atlantis yoktu. Atlantis yokken de Kral Atlas vardı. O zaman Atlas tamamen magma idi. Magma soğudukça Atlas oluştu. Dünyanın yer kabuğu oluştu. Bu yer kabuğu hem Kral Atlas'ın kendisidir, hem de Atlantis'in ta kendisidir. Dünyayı Atlas sırtında taşıyor, omzunda taşıyor, başında taşıyor, kucağında taşıyor. Taşımak zorunda. Çünkü dünya Atlas'ın ta kendisi. Sakın üzülmeyin Kral Atlas'a, o koca dünyayı başının üzerinde taşıyor diye. Atlas bundan keyif alıyor. Şöyle düşünün, havayla şişirilmiş bir balona mı üzülürsünüz, yoksa hiç şişirilmemiş, sönük kalan ve hiçbir işe yaramayan bir balona mı üzülürsünüz? Bir balon şişirilince uçar. Çocuklara eğlence olur. Ama bir balon şişirilmezse hiçbir işe yaramaz. Hatta boşuna üretilmiştir. Kral Atlas da o balonun dış kabuğudur. İçindeki hava magmanın kendisidir. Yani Atlas yorulmuyor. Ve işin daha da ilginç tarafı, Kral Atlas'ı sırtına alan ve onu uçuran bir zümrüt anka var. O zümrüt anka dünyayı kendi sırtına koymuş. Hem de dünyanın onun sırtıyla temas ettiği nokta Antarktika. Uydu haritalarına bakın. Zümrüt Anka'yı göreceksiniz. Zümrüt Anka'nın başı Avustralya'ya doğrudur. Zümrüt Anka'nın sol kanadı Büyük Okyanus, yani Ejderha. Zümrüt Anka'nın sağ kanadı Hint Okyanusu'dur, yani Herakles. Zümrüt Anka'nın kuyruğu Atlas Okyanusu'dur, yani Kral Atlas'ın başı. Zümrüt Anka'nın karnı Antarktika kıtasıdır. Değerli dostlarımız, dünya Atlas'ın kucağında, Atlas Zümrüt Anka'nın sırtında ve Zümrüt Anka onu güneşin çevresinde ve uzay boşluğunda uçurur. Masallarda da böyledir. Zümrüt Anka kahramanları sırtına alır, galaksilerin arasında dolaştırır, onun bütün muradlarını yerine getirir ve sonra kahramanı evine bırakır. Kahramanın ne zaman ihtiyacı olursa olsun Zümrüt Anka'yı hatırlaması Zümrüt Anka'nın ona gelmesi için yeterlidir. Kral Atlas'ın dünyayı başında taşıması bugün Kuzey Avrupa ülkelerinde Atlas Stone sporuyla devam eder. iki yüz kilodan daha ağır bir taşı yarışmacılar önce kucaklar, sonra omuzuna koyar, sonra da başının üzerine kaldırır. İşte Hala Kral Atlas'ın ritüeli dünyamızda devam etmektedir. Atlas'ın belden aşağısı ejderha, belden yukarısı insan ve Atlas'ın beli Avustralya-Çin arasındadır. Orada Endonezya iklim kuşağı var. Endonezya iklim kuşağının doğusundaki ve batısındaki hayvanlar o çizgiden geçiş yapamaz. Batıdaki hayvanlar doğuya, doğudaki hayvanlar batıya geçemez. Çünkü ikisi arasında muazzam bir enerji farkı vardır. Ejderha doksan frekansıdır, insan yüz frekansıdır. Ejderha ve insan ayrımı hayvanların geçişlerini engellemektedir. Dünyanın tamamı Atlas'ın bedeni olduğu için dünya haritalarına Atlas demekteyiz. Biz insanlar, hayvanlar ve bitkiler Atlantis'in üzerinde, yani Kral Atlas'ın üzerindeki mikroorganizmalarız. Atlantis'ten Atlantislilere benden size selamlar, saygılar. Derya deniz ötemiz sonsuz.